Merhaba dostlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bir Marvel Spider-Man Örümcek Adam videosuyla karşınızdayım dostlar. Kanalıma beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın diyorum. Evet, Marvel Spider-Man Örümcek Adam Türkçe olarak karşımızda dostlar. Evet, 3. bölümüyle karşınızdayım. Remastered olarak PlayStation'dan uyarlanan oyun yine çok güzel olmuş. Oldukça hoş görevleri ve aksiyonuyla güzel bir Marvel oyunu olmuş dostlar. Daha önceki oynadığım Marvel oyunlarına göre de bu da gayet güzel olmuş. Evet. Hemen oyunumuza giriş yapıp videomuza devam edeceğiz dostlar.
Is here for a fitting.
En son bıraktığımız yer hatırlanacak bir gün diye bir görevimiz varmış dostlar.
I totally forgot. I mean, I didn't forget, forget.
Buradan başlıyoruz.
I'll be there soon.
Şimdi hatırlanacak bir gün göreviyle
His tardiness is starting to become a pattern. Come on, Parker.
Doktor Octavius bizi çağırıyor.
You're better than this.
Geciktin nerelerdesin diye. Şimdi Doktor Octavius'un yanına gideceğiz.
Not getting much coverage.
Doktor Octavius'la görüşelim bakalım Doktor Octavius ne diyormuş.
I should look for more towers to activate.
Hatta gerçi en son bir biyonik kol yapıyorduk onunla birlikte. O biyonik kolla ilgili bakalım. Mutlaka çalışmayla ilgili şey vardır. Hızlıca yetişelim bakalım. Bir haydutla ilgili bir, evet aşağıda haydutlar var. Yani giderken de boş gitmeyelim. Nerede haydutlar?
Peter, Mr. Lee's tell me you two are back together.
Yukarıda mı?
We're talking again.
Bakalım.
Baby steps. I hope I didn't upset Mr.
Evet, haydutlar çatılarda geziyorlar.
Lee.
You're just concerned. I was actually touched by how concerned.
Şu biri. Geldim.
I knew he liked you.
Sen de aşağı güle güle.
He admires how dedicated you are to helping others.
Oğlum.
I think you remind him of himself when he was younger.
Levyeyle saldırıyor. Bak sen.
Both orphans, both so smart.
İyi savunma da yapıyor.
Well, the admiration's mutual.
Bak ya. Al bakalım.
You got a good boss, May.
Bayağı kalabalık bir grupmuş burası yalnız.
I'll tell him you said so. Love you, Peter.
Şundan şöyle bir bunları bir dağıtayım. Sana bir bay bay. Sana da. Hop hop hop. Sakin, ne oluyor? Böyle enerji alıp şunu bir tepikleyeyim. Gel. Sana da hop. Güle güle. Al. Sana da bay bay. Bak ya, savunma yapıp heh. Al. Sopayı sana yedirmez miyim? Gel. Şimdi. Al bakalım. Evet.
Look at it this way. If I'd actually let you break in, you'd be going away for a lot longer.
Yolda giderken güzel bir haydut temizliği de yaptık. Haneye tecavüz diye bir görev yani yaptıkları haydutların ki bir eve saldırıymış, onu Geldik doktorun yanına. Merhaba doktor. Tamam, kartımızı okuttuk, girdik.
How does it work?
Evet, doktor biyonik kolu hatta bir insana monte etmiş.
Just like a natural arm.
Tıpkı doğal kol gibi diyor.
You think of what you want it to do, and...
Yapmak istediğini düşünüyorsun ve yok artık. Olur mu böyle bir şey? İleride neden olmaz?
Yes.
Evet. Güzel. Süper.
Hey, hey, what do you think you're doing?
Ha, ne oldu?
This site's been declared a safety hazard.
Güvenlik sorunu mu?
Stop that right now! This is highly sensitive equipment.
Malzemeleri topluyorlar. Kim bunlar ya?
That's it. I'm calling the mayor's office directly.
It's Norman. Norman!
Norman.
Norman, what do you think you're doing?
The grant agreement you signed has strict safety provisions.
İmzalı yatırım anlaşmasının katı güvenlik önlemleri vardı diyor. He.
This isn't your first violation.
Bu ihlalinde değil.
You're free to continue your work
Hı? Nasıl devam edeceksek işimize?
in a secure environment.
Güvenli ortamda. Yani ha, kendi şeysinde,
At Oscorp.
You always were the smartest guy in the room.
Oscorp'ta. Oraya gelmeyi düşünmüyoruz yani.
You haven't changed a bit.
<laughs> Evet, o görevi tamamladık şimdi. Keşke doktora yardım edebilseydik diyor.
Wish I could do something to help Doc.
Harry'nin projesi diye bir görev var. Şimdi ona doğru ilerleyelim hızlıca. Bakalım Harry'nin projesi neymiş? Nerede? Aha. Çatıda. Projeye bak. Çatıya adam şey kurmuş.
Harry left me a message about these before he left for Europe.
Konteyner gibi bir şey koymuş.
Pete, hey, I need a favor.
Oscorp. Ha, şu Harry Osborn.
My mom's pet project was research stations that could benefit the public.
Bakalım bunun derdi neymiş.
Now, I launched them, but now that I'm away, Oscorp's gonna shut them down unless they prove their value.
Daha fazla araştırmayı toplamak için şehrin etrafına dolaşarak daha fazla araştırmasını aç diyor.
Well, it's not going to pay the bills, but it sounds like it means a lot to him. I'll do what I can to help.
Devam edelim bakalım. Bir yan görev daha çıktı. Hava kirliliği ölçen birkaç cihaz yapmış.
Stations measuring air pollution. The idea is to catch the, what's the word, contaminants before they reach toxic levels.
Evet, bayağı da kirli hava.
If it keeps getting worse, people could die. Mini clouds of smog.
Şimdi bunlardan örnek mi toplayacağım? Duman yakalamak diye bir görev varmış.
I'll swing through them and get...
Bakalım yakalayalım. Duman nasıl yakalayacağız? İlk hemen şurada bir tane varmış. Bakalım. Evet. Nasıl yakalayacağız dumanı? La. Dumanın içinden geçince mi yakaladık yani?
Nasty as they are, I gotta swing right through those clouds.
Dumanın içinden geçince dumandan örnek mi almış oluyoruz yani? Tamam, toplayalım bakalım hızlıca hemen şu dumanları üstünde. Buna ulaşmak için yüksek binadan ip atmam lazım. Şöyle.
And gotcha!
3 oldu. Güzel.
Şunun içinden geç. Tamam. 4.
I'm getting some good stuff.
8 tane olacakmış.
Well, good samples of bad stuff anyway.
5.'yi aldım. Şu 6.
Oh!
Şimdi şurada var gözüküyor.
Feels like I'm breathing from a tailpipe.
7.
Huh.
Diğeri tamam mı?
The toxins coming from two types of cars and a faulty smokestack.
Aynen. Arabalardan geliyormuş toksinler.
I better get photos.
Ha, ileride arabalar var. Şu. Hadi. Fotoğrafını çekeceğiz. He. Çek dostum. Tamam.
Great light on that one.
Bunun fotoğrafını çektim. Diğeri bayağı uzakta. Onu hemen yakalamam lazım. Koş. Spider-Man. Örümcek koş örümcek. Aşağıda. Örümcek. Çek şunu da.
Perfect.
Tamam. Diğeri baca. Bacanın resmini mi çekeceğim? Aç kamerayı. Aynen.
Best smokestack picture I ever took.
Bacanın resmini çektik.
The Department of Environmental... Well, that's creepy.
Şimdi
Okay, I'll see what I can get out of Shocker when I get to the bank.
banka soygunu varmış. Ona gidiyoruz şimdi. Banka soygununa, bankaya destek için gidiyoruz. Bakalım kim varmış orada.
I think I might have just lost my job.
Koş.
The city, Norman actually, pulled our funding.
Oh, Pete, I'm sorry. If Harry were here, he could talk some sense into his dad.
Geldim bakalım.
You'll find another source. Your work's too important.
İkinci.
Herman! Long time no see.
Herman. Ben bunu şey yapmadım mıydı?
Hey, I'm no lawyer, but, I'm pretty sure that's a parole violation.
Yakaladıydım ben bunu. Tekrar bir kapışalım bakalım.
Oops, guess we're stuck in here for a while. Want to play 20 questions?
Oynayalım oyunu hadi.
No? How about we thumb wrestle? Okay, face punch it is.
Oh.
Yeah. Whoa, your gauntlets are all digital now, aren't they?
Dövüşelim hadi şokçu. Şokçu dövüşmek istiyorsan dövüşelim diyor.
Remember our first fight? Me so young and stupid, you just stupid.
Kapışalım bakalım şokçuyla.
Well, that's a... Okay, now I can do some real damage.
Vur. Güzel.
Why are you doing this, Herman?
Kaç. Yapma ya. Nasıl? Kaç örümcek. Heh, şunu al.
Coming your way!
Kafasına çal. Dal. Güzel.
If you come clean, I can help you!
Teslim olsun yardım edebilirim. Aynen.
Sorry, not gonna happen.
Bir tekrar kafasına çalayım da kendine gelir belki. Gel. Güzel. Yakala örümcek adam.
You know, people don't use banks anymore. You're lucky you found actual cash.
Elini kolumu bağladık. Elini de kolumu da bağla hadi.
If you really want to rob banks,
Şöyle.
try day trading. It's all the rage.
Son saçına girmesi çok yavaşta. Aha kurtuluyor. Nasıl?
Oh, wait, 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 wait. No, no!
Yani nasıl ya?
Oh, come on, Herman!
Oo, büyük bir şok dalgası. Hala bir şoktu zaten.
You tell me who you're working for.
Aç dostum.
I can help you cut a deal.
Kafaya çalamadım. Şunu kafaya çalabilirsem. Evet. Al bakalım. Bir daha. Ya. Aç. Yapma ya. Şimdi havada yakaladım. Güzel. Al bakalım. Şimdi yakaladım mı?
Give up now and we can protect you.
Evet. Akıllanmayacak bu belli şokçu.
Okay, last chance to get...
Yakaladık. Güzel. En azından
Okay, I was kidding before. Now is your last, last chance.
yerinden kımıldayamıyor. Şimdi şunu indirirsem kafasına şöyle
Seriously. Sorry, Herman.
daha yok. Kusura bakıyor mu? Yakaladım.
You brought this on yourself. Literally.
Yani bunu kendi kendine yaptı. Yakaladık şokçuyu tekrar. Artık elinizden kaçırmazsınız herhalde değil mi?
He was scared and desperate. These demons are everywhere all of a sudden. Now.
Good work. We have a special cell waiting for him at the raft. We'll make sure he stays behind bars this time.
Also,
Let me see. Patrol reported a bunch of activity at one of his shipyards in Port.
He, şu iblislerle ilgili bilgi aldık şeyden. Emniyet müdüründen. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz bakalım. Hızlıca 1000 metrelik bir mesafe, iyi bir dalışa geçtik. İlerlemeye devam. İblis. Aha, iblislerin seslerini duydum. İblis yolda gitmemiz gerek diyor. Neredeler? Duvarın arkasında. Şunun altında. Aşağıdalar. Geldim.
demons are out of control, terrorizing the whole city.
İblisler. Siz gidin. İblisler sizi. Ah. Geldim geldim geldim. Hop hop hop. Yine elinde şey yine şok baltayla al. Seri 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 daha seri. Hadi örümcek. Şunu kafasına çalamadım, olmadı. Bak ya.
Şöyle bir açılın. Sırayla enerji. Şimdi şu silahlıyı bir temizleyeyim de. Al. Şimdi. Gel gel. Sana da güle güle. Şimdi şunu kafaya gözü dağıtayım şöyle. Tamam mı? Evet.
Demons aren't just a street gang.
Bir iblis çetesini daha temizledim. Şimdi bir sonraki göreve doğru ilerleyelim bakalım. 590 metre. Bir iblis çetesi daha denk gelmiş.
Demons are getting bolder, gauging police in the streets now.
Hemen onlara da bir dalalım. Al bakalım.
Okay, kids, you can't play nice. You lose your armor-piercing toys.
Sen de. Şuradan gidelim sen. Biraz sıkıntı sana geliyor şimdi. Güle güle. Nerede? Ha, şu daha ölmemiş. Tamam.
Demons are down.
Bunu da hallettik.
I'll let you take it from here, officers.
Ben hedefe doğru varayım.
One toe inside the vault, I'll have your head.
Got it, boss. Tripling security. Demons won't touch a thing. Listen up! Demons are making moves on all our caches.
Allah Allah.
Lost two tonight already.
Fisk'i yakaladık. Fisk hala nasıl dışarıda? Oo, bayağı bir haydut çetesi, bayağı bir kalabalık var.
A lot of junk scattered around here.
Burası neciymiş bir görelim bakalım.
A well-placed web shot could make a great distraction.
Şimdi bayağı bir burada sniper var, onları o yüzden gizlice öldüreceğim. Evet, bir sürü bir sürü varlar etrafta, öyle gizli gizli. Arkalarından dolanalım. Şöyle
That sniper has a guard watching him. May need to divide and conquer.
şunu temizlerken şimdi şunu da güle güle. Karşıda var şu. Bir tepeye bineyim.
Nap time.
Bir tane de karşı yukarıda tepede var. Ona ulaşmam lazım. O bayağı hakim bir yerde.
Guards are clustered together. Web shot on the right object could draw them away.
Onu halledersem gerisi kolay olur. Hemen şuradan çatıdan bunun yanına doğru çıkayım. Ah, geldim. Yuh. Güle güle. Bu kadar kişi daha. Çık şuradan. Kaç kaç kaç. Şurada bir enerji alayım. Çok düştü enerjim. Tamam, şimdi geldim sana. Al.
I literally didn't see that coming.
Bayağı 8-10 tane daha var ya. Şurada bir tane daha. Şunu da temizle. Güzel.
Başla temizledik. Şimdi polis geldi. Temizleyince geldi. Günaydın. Kimmiş bu?
You know we can't have vigilantes trespassing or doing illegal searches.
Yeah, I know.
Jefferson Davis diye bir polis memuru.
That's why I brought a warrant. So what do you say we do some perfectly legal searching?
Arama belgesiyle gelmiş de kapıyı nasıl açacağız?
Any place this rundown should have a...
Kapıyı açamadığımız için giriş bul. Haliyle bizim en iyi giriş yerlerimiz şeyler. Şu havalandırma boşlukları.
I feel like I'm in a horror movie.
İçerideyim dostum.
Hello? Any fisherman with a grudge and a hook for a hand? Okay, where's that locked door?
Kapıyı açacağız. Açalım bakalım.
Jeff, you there? I'm doing my best to refrain from knock-knock jokes.
Appreciate it. You see a junction box powering the door?
Kapıya güç gönderen bağlantı.
Yeah, got it.
Ha.
If we can overload it, that should force the door open.
Şura. Trafo. Elektrik şeyi, şartelleri diyelim.
Smart, but I don't have anything that packs enough current.
Try this.
Açamıyoruz. Şok tabancası verdi. Elektrikli ağa atacakmışız. Bakalım. Oraya ne yaptık?
Electric web for the win.
Kısa devre gibi bir şey mi yaptık?
A gadget man, huh?
Tamam. Güzel.
You remind me of my son. Started taking apart the TV when he was 5.
Geçtik orayı da.
<laughs> Now he's...
Alavere dalavere görevimiz. <laughs> Alavere dalavere ana görevimiz. Hemen şu şeyleri açmam lazım yine. Elektrik şey devrelerini. Şöyle şok tabancasıyla ya şok ağıyla.
Did that work?
Tamam.
Nah. Must not be the right box.
Açılmadı.
Keep looking.
Bir tane daha mı var? Şurada. Şöyle örümcek olmanın avantajını kullanıp içeri gireyim. Şöyle onu da çalıştırayım bakayım. At. Evet. Oldu mu dostum? Tamam, açtık kapıyı.
Thanks. No way I could have unlocked this myself.
Hey, I doubt I would have found it without you.
Notice anything about the floor?
Yerleri.
They can hide the doors, not the scrapes they leave.
Kapıları saklayabilir ama bıraktığı izleri saklayamazlar diyor. İz ara diyor. Buldum bu mu?
Now that I know I'm after scrapes, I should take another look around.
Yok.
Good guess.
Başka iz arayacağım şimdi.
Look for out-of-place scrapes on any surface.
Gotta check all the walls and floors for scrapes.
Ha, buldum.
Pay dirt!
Alavere dalavere
Scrape, no door. None I can see anyway.
İz var ama kapı yok.
Great. Be right there. Box.
Yep, on it.
Gel dostum. Aha. Ha, yine devre trafo işi var. Yapalım bakalım hızlıca şu devre işini. Şu biri.
Did it open?
No. This door must be hooked to another box.
Diğeri.
Hey, check this out.
Boydukları yere bak.
Nothing.
Kapıyı açtık şimdi.
I'm starting to feel like this is Fisk's way of messing with me.
Hadi bakalım.
Well, look at the walls. They kept guns here. They wouldn't have moved them to the front door. Gotta be a passageway we're missing.
Yine bir devre daha.
Found it.
<laughs> Şimdi şurada ona ateş edeceğim de arada şey var. Tel örgü var. Ha şundan. Şimdi açtım.
Clear.
Hemen attım. Tamam. Heh. Asansör düşünce.
You were right, Jeff.
Heh.
Trapdoor.
İşte gizli sığınağı bulduk. Tamam.
3.
Hadi bakalım.
Well, that isn't spooky at all.
Probably an old bootlegger's tunnel.
Hiç ürkütücü değil. Eski bir kaçakçı tüneli büyük ihtimalle diyor.
Got room to maneuver here.
Duvarlardan devam.
Hang on.
I'm blocked.
Şimdi yolunu aç.
Anything you can do?
What was that?
İlerleyelim bakalım.
Subway, maybe. Let's hustle. Place.
Damn. Demons are already gone.
Evet geldik.
How'd they beat us here?
Çoktan gitmişler diyor.
Must be a back door.
Yani bizi bekleyecek halleri yok.
See if you can find it.
Arkadan bir gidiş bulabilir misin?
There.
Bakayım.
They blew the locks to get in.
Şu mu? Açtım. Aha. Gidiyorlar.
Demons.
İblisler aynen.
Stay here.
Roket atarlar falan.
Hell no.
Hayırdır nereye patlayacaklar?
It'll take both of us to stop.
Dur dur dur.
Stop the truck! You're all under arrest!
Hadi. Adam kurtuldu. Öldürün hadi bakalım öldürün.
Find cover!
Gelin bakalım. Güzel bir aksiyonla boğuşalım sizlerle şöyle.
That's what I'm talking about!
Güle güle. Sana da hop. Allah. Gel bakalım. Bomba bırak kaç güzel.
Now you're just showing off!
Şimdi geldim sana.
Your timing is impeccable!
Al. Kim geliyor? Geliyor. Ben ona geliyorum. <laughs> Aha. Şöyle bir YB kafayı gözü dağıt.
See? I've got friends too!
Tamam. Var mı başka? Geldim. Havadan bir dalış.
Taking aim!
Güle güle. Yine geliyorum. Yuh. Araçlarla gelen bir ekip daha var. Gelin bakalım.
Stay clear!
Gelin de şok şeyleri var ya böyle. Al şok eldivenleri var. Kendi kendini patlatmadan ben onu patlatayım. Geldim. Güle güle. Şöyle. Sen Allah sıkıp duruyorsun da o silahı sana yedireceğim şimdi. Tamamdır. Ölmedi. <laughs> Burada asılı kaldı. <laughs>
How we doing?
Oh. Goodbye. Kaçıyor kaçıyor yakala.
You okay?
Go! I'll catch up!
Gittim de. Bakalım yakalamam lazım bu kamyonu.
If I lose two trucks full of gunmen in one day, it's time to hang up the webs.
Hadi. Hızlı ol örümcek. Kaçırmak için bir gerek yok. Ben kaçırmak değil, yakalamam lazım bunu. Hadi. Öyle düşmesek iyiydi de. Hadi yaklaştık. Roket atıyor. Vay terbiyesiz var. Geldim şimdi. Ah kaçırdım şimdi.
This keeps up, bystanders will get shot. I gotta get in close.
Gel bakalım.
Hey guys, room for one more?
Al bakalım. Sen de güle güle. Şimdi geldim şoföre. Şoför efendi durdur arabayı. Hop. Silahını aldım elimden. Hop. Yok artık. Kamyonla çarpışacağız. Kamyon herhalde yüklü. Tut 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 tut. Güzel. Yakaladım Z'de. Durdur. Yok artık. Çek çek çek.
Oh, great. Now the three decides to run on time.
Hadi. Yok artık. Tam tren gelirken kurtardık onu. Üzerimize geliyor. Helal. Polis dostumuzmuş, bize yardım eden. Sağ ol dostum. Eyvallah. Aferin. İyi bir kahramanlık yaptın. Seni tebrik ederim.
Has minor injuries and is expected to make a full recovery.
Tamamdır. Bu görevi tamamladık. MJ ne geziyorsun burada sen? Görev tamamlandı. Şimdi son bir görev daha.
Man, I'm beat. Time to head home and get some sleep.
Evet, son bir görev daha yapıp hızlı seyahat. Hızlı seyahat açıldı. Güzel. Evimize. Evimize hızlı seyahat açıldı. Bakalım. Bura mı bizim evimiz? Çöplük var, hiçbir şey kalmamış.
Come on.
Empire Sanitation, this is Eddie.
Yeah, hi. I'm trying to track down some items that were accidentally picked up from a dumpster outside my apartment.
Kazara alınmış bazı eşyaları bulmaya çalışıyoruz. Yani asıl ya konteyner numarası.
Dumpster number?
Bizim eşyalar almışlar.
I don't care if I lose everything else, but I have to find my Spidey drive.
Onun peşine mi düşüyoruz şimdi? Düşelim bakalım bizim <laughs> eşyaların peşine. Neredeymiş?
Can't be that hard. Finding a tiny flash drive in a 30-ton garbage truck?
Yani. O kadar zor olmamalı. 30 tonluk konteynerde bir bellek kartı bulmak. Bence işte kolay olmayacak. Konteyner buradaymış.
Of course it's locked.
Giremiyoruz. Ne yapacağız?
Can't have people stealing garbage.
Haliyle giriş bulacağız. Bakalım. Bir gidiş arayalım şöyle.
Maybe there's another way in.
Altta ha. Her zamanki gibi havalandırmalar.
It's not really breaking and entering if I don't break anything, right?
Tamam. Gir bakalım.
Okay, no need to panic.
Bulduk mu?
Maybe they haven't dumped the trash yet. Nada.
Hayır. Bizim değil.
Okay, time to panic.
Empire Sanitation, this is Eddie.
Sorry, is there any chance the truck wasn't at the garage?
Kamyonu kaldırma ihtimali var mı dedik. Şurada pizzacılara gitmiş olabilir.
Really? I'll check out the pizza shops.
Pizza yemeye gidiyorlarmış şeyler.
Any idea which one?
Çöpçüler.
One of the mom and pop joints, I think.
Çöpçülere bak sen. İyiymiş vallahi.
Jerry's?
No, that's uptown. Hope you find what you're looking for.
Aha, şu konteyner buldum.
Should be some trucks close by.
Bak bakalım. Bu değil.
Nope, stuff's not here.
Bir tane daha var ileride konteyner.
There has to be another truck around here.
Ona da bakayım.
There's no way you're really Spider-Man, right?
Ha, eşyalarının eseri yok diyor.
No sign of my stuff. <coughs> What an interesting smell.
Eddie tek umudumsun.
Eddie, you're my only hope. There's the incinerator.
Çöp kazanı.
Hope I'm not too late.
Çöp kazanına gittik bu sefer de bakalım. Burada mı eşyalar, bizim eşyalar?
Uh-oh, looks like trouble.
Ama bir çeteye denk geldik yine. Adam birini çevirmişti yoksa şey mi bu da? Konteyner görevlisi mi? Gel.
Thanks, Spider.
Tamam geldim. İyi misin? Evet teşekkür ederim diyor.
You okay?
Bu çete şu aralar bütün mahallenin burnundan getiriyordu.
Yeah, thanks. This gang's been terrorizing the whole neighborhood the last couple of days.
Daha da yoldadır, gelecekler diyor.
There's probably more of them on the way.
I'll keep an eye out. Hey, mind if I look around for some personal items?
İzin istedik.
Sure, have at it.
There's something there.
Şuradaymış. Aç.
Gotta move these bags out of the way.
Etrafını şöyle.
Yeah, I think that's it.
Bunu da kaldır. Bulduk mu? Bence lütfen içinde olsun eşyamız.
Please be here, please be here.
Bu kadar yol geldik. Aha bulduk.
Yes!
Çip.
Phew, looks like everything's here.
A bombası prototipi.
Hey, look, an old gadget prototype. Looks kinda awesome.
Neden tamamlamadık acaba?
Why didn't I ever finish it?
<laughs> Tamam şimdi.
<sighs> I think I can make this work.
Look, it's that guy, Spider.
Örümcek sanan zibidi. <laughs> Gelin bakalım.
Uh-oh.
Ice him!
RB ile kullan, şey değiştirip bomba kullan diyor da gerek var mı? Biz normal savaşımızı yapıp şunları temizleyelim hızlıca ya. Aynen. Hop. Bunları temizleyip sonra videoyu tamamlayayım. Şunları hemen hızlıca. Ha. Örümcek kolları. Gelin bakalım. Demir kollar. Oo. Güzel. İyiymiş bu demir kollar. Ne oldu la? Demek ben örümcek sanıyorum kendimi. Gördünüz mü şimdi örümcek kollarımı?
Siz ne zannediyorsunuz kendinizi peki? Gel gel. Buradayım buradayım. Ah. Oldu mu? Tamam.
Okay, well, this night isn't quite going as planned.
Tam olarak planladığım gibi geçmedi.
Where am I gonna sleep? Guess I could try MJ's.
<laughs> Nereye de uyuyacağım? Bence de evin pek uyuyacak hali yok. Evet dostlar, neyse. Örümcek Adam bu hafta, yani bu videomdan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şöyle videomuzu kaydettik, oyunumuzu kaydettik. Ana menüdeyiz ve bitiriş yapıyorum dostlar. Kanalıma beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu videomda bu kadar. Görüşmek dileğiyle.